Efendim iyi günler. Medya Mahallesi'ne hoş geldiniz. Bugün e, gündemin sıcaklığı bir yana mahallemizin de çok hareketli bir günü. Örneğin şu dakikalarda e, Milliyet Gazetesi e, yazarlarından Arena e, programı yapan arkadaşlarımızdan Nedim Şener e, hakim karşısında e, Hrant Dink davası ile ilgili olarak yazdığı kitap için yirmi yıldan fazla hapis isteniyordu biliyorsunuz. Ve şu anda e, Emniyet İstihbarat Daire Başkanı o dönemde olan Sabri Uzun'un tanık olarak dinleneceği bir dava olarak mahallemiz açısından her her zamankinden çok daha büyük bir e, önem taşıyor. Bakalım e, nasıl e, cereyan edecek, neler olacak. E, hem bunları konuşacağız hem de diğer e, mahallemizden notları ve günün gelişmelerini Hikmet Bilay'la e, Vatan Gazetesi yazarı ama e, galiba sen de bir mahallede epey yer dolaştın değil mi? Epey, benim kadar aslında kimse olamaz da gene en azından birkaç yer diyeyim.
Yok. Benim de epeyce var da İstanbul'da İstanbul'da üç yer.
Öyle mi? Ha.
Yani Milliyet, Cumhuriyet, Vatan.
Vatan.
Ee, gazete olarak.
Bir de N T V var zaten.
Tele, N T V televizyonu var tabii.
E, şimdi e, o C V'den Cumhuriyet'le ilgili notlarımız var. Onları da sana soracağım. Efendim e, hatırlayacaksınız Mustafa Balbay'ın yerine e, akşam Ankara temsilcisi Utku Çakırözer'in getirileceğini sizlere duyurmuştum. E, kendisiyle daha sonra bir telefon konuşması yapma fırsatını buldum. E, Mayıs'a kadar koltuğa oturmayacağını, ondan sonra uygun bir zamanda e, programda birlikte olabileceğimizi söyledi. Umarım e, birlikte oluruz. Ama Cumhuriyet Gazetesi'ndeki değişim bu kadarla kalmayacak anlaşıldığı kadarıyla. Şimdi ekrana gelecek e, üç kişi daha yazar kadrosuna katılacak. Ee, Süheyl Batum, Profesör Süheyl Batum, anayasa uzmanı kendisi biliyorsunuz. Kürşat Başar, televizyondan daha ziyade tanıdığımız, çok güzel romanları olan e, ama yani kısacası kalemi e, fevkalade kıvrak olan e, arkadaşlarımızdan Kürşat Başar ve e, Vatan Gazetesi'nden çok yakın zamanda birkaç hafta bile de olmadı galiba değil mi? on gün önce istifa eden Tuna Kiremitçi, e, romancı ve e, köşe yazarı. Nasıl değerlendiriyorsun e, Hikmet? Bir, bu bir atak mı sence? Bir ya da bir değişim mi? Bir onu soracağım, bir de Balbay içerideyken bu değişim sana nasıl geldi onu soracağım.
Ee, istersen son soruyu e, cevaplamaya çalışayım önce.
Peki, peki.
E, Balbay e, arkadaşımızın yerine bir başka arkadaşımızın Ankara temsilcisi olarak atanması e, sanırım gazetenin duyduğu bir ihtiyaç sonucu gerçekleşti. E, Kaldı ki Mustafa Balbay da yine bildiğim kadarıyla Cumhuriyet'teki yönetici e, görevliliğini sürdürecek. E, tabii ki e, arkadaşımızın köşe yazarını da sürdürecek.
Köşe yazarlığını da sürdürecek keza.
E, ama şöyle düşünmek lazım. Elbette Cumhuriyet Gazetesi'nin bir tasarrufu ama şimdi deneyimli bir gazeteci olarak da şunu da söylemek zorundayım. Gazete sürekli e, akan, e, yönlendirilmesi, yönetilmesi gereken bir kurum. Ee, Ankara gibi çok önemli merkezin de uzun süre temsilcisiz kalması e, bir e, medya kuruluşunun e, kolay kolay e, dolduramayacağı bir boşluk e, yaratır. E, dolayısıyla e, bu doğal bir karar diye düşünüyorum. E, Ankara bürosu yönetimsiz kalırsa gazete için de e, Balbay için tabii ki e, kabul edilebilir bir şey olmazdı. E, dolayısıyla normal bir uygulamadır diye düşünüyorum. E, tabii ki ideal olan Balbay arkadaşımızın e, tutuksuz yargılanması, tabii ki elbette öncelikle dileğimiz aklanıp gelip işinin başına dönmesi. Zaten öyle bir şey olsaydı böyle bir görev değişikliği de olmayacaktı.
Peki şimdi mesela yarın Cuma, yarın galiba gene bir duruşma günü Silivri'de. Ee, acaba hani dört yüz küsur gün, e, Cumhuriyet Gazetesi'ni arkadaşlar ekrana getirirlerse zaten göreceksiniz sizler de. dört yüz altı gündür e, köşesi boş ve dört yüz altı gündür Mustafa Balbay tutuklu diye e, yazıyor orada. Şimdi e, dört yüz altı gün dile kolay. Hani bir, bir buçuk yıla yaklaşacak neredeyse.
Bile kolay tabii ki.
Acaba ama e, hani tahliye umudu şu sıralarda görünmüyor diye hem Balbay hem gazete yönetimi e, böyle bir kanıya, böyle bir umutsuzluğa mı kapıldı ki sence bu kadar beklemişken, dört yüz altı gün beklemişken diyelim ki bir iki ay daha beklenmedi?
Şimdi e, iki ay ya da iki gün meselesi değil bu.
Hı.
Yani eğer e, Ankara bürosunun e, yönetimini takviye etme, güçlendirme, boşluğu doldurma ihtiyacı duyulmuşsa yapılır zaten bu. E, Balbay'ın tahliyesi halindeki dileğimiz budur. Tutuklu yargılanması halinde, görevin işin başına dönmesi halinde. E, o zaten sevinçle karşılanacak bir olaydır Cumhuriyet için. O da bir e, kazanım olacaktır. Ama bu arada işler de yürüyecektir. Yani e, böyle bu kadar e, ince hesaplar, arkadaşımız bırakılırsa ne olur, bırakılmazsa ne olur gibi e, hesaplar yapıldığını sanmıyorum.
Hı hı.
E, ama bir ihtiyaç doğmuştur. E, Mustafa Balbay ve e, onu seven e, birçok meslektaşı o arkadaşımızın elbette bir an önce tahliye olmasını, gerekirse tutuksuz yargılanmasını istiyorlar ve diliyorlar. Ama e, gazetenin akışı da devam etmek zorunda. Onun için e, doğal bir uygulama diye düşünüyorum.
Evet, bu son yazarlarda herhalde zaten yeni bir kan, yeni bir heyecan e, belki.
E tabii elbette yani e, Elbette yani bir Cumhuriyet için kazanım olduğunu düşünüyorum bu üç değerli yazarımızın da. E, elbette de şimdi Vatan Gazetesi yazarı olarak e, Süheyl Batum Hoca'nın ayrılmasını e, tabii Vatan için bir kayıp olarak e, görüyorum, değerlendiriyorum. Çok değerli bir bilim adamı, hukuk adamı ve yazardır. E, tabii ki Cumhuriyet Gazetesi için de büyük bir kazanç. Ama her şeyden önce e, Türk okuru için bir kazanç. Çünkü e, hukuku, hukuk olayını okura anlatan, dinleten, sevdiren e, bir bilim adamı, hukukçu. E, Tuna Kiremitçi ile e, Kürşat Başar da zaten kamuoyunda sevilen, tanınan.
Tuna Kiremitçi de vatandan ayrılma değil mi? Bu, bu sıralarda e, vatandaki hareketlilik bir başka yerde başka hareketliliğe yol açtı gibi.
Evet, evet o da. Medyada sürekli hareket oluyor ama Cumhuriyet için tabii bir kazanç olarak düşünüyorum bu e, yeni kazanımları.
Tabii. E, Çetin Altan, Çetin Altan zaten isimler e, kar topu gibidir. Yuvarlandıkça büyür, hareket ettikçe büyür demişti bir yazısında. Yani ne kadar çok bir gazeteden diğer gazeteye geçmek, ne kadar çok transfer, o kadar çok e, ilerleme diye e, görmüştü.
E, tabii bir görüş tabii, bir görüş o da tabii.
E, evet. Şimdi e, bir vesileyle e, Ergenekon gündemimize hiç zaten çıkmıyor ki girdi.
Hep gündemde zaten.
E, Silivri'deki duruşmalar nedeniyle. Ben doğrusunu istersen Ergenekon konusundaki en çarpıcı haberi ve başlığı bugün Hürriyet Gazetesi'nde gördüm. E, Hürriyet Gazetesi'nde birinci sayfasında e, haber köstebek değilim diye verilmiş. E, biliyorsun bir emekli tüm amirale e, eşi boşanma davası açıyor. Daha doğrusu tüm amiral boşanma davası açıyor. Bunun üzerine e, eşi inanılmaz iddialar ortaya koyuyor. Kocam bir bavul gizli askeri belgeyi sattı, beş milyon dolar aldı gibi. Şimdi bunu nasıl içerideki manşeti çok enteresan. Tüm amiral İlker Güven bu arada demiş ki Ergenekon'dan bir evi aranan e, tüm amiral e, İlker Güven var. İsim ve ünvan benzerliği tamamen ben o değilim demiş. Şimdi e, eşinin iddiaları içinde Ergenekon moda diye aklına böyle bir yalan geldi demiş. Yani beni Ergenekon'a benden intikam almak istiyordu. Ergenekon moda diye. Bir Ergenekon modası var galiba. Bu arada benim aklıma da şey geldi. Hani sanatçılara sorarlar, sizin için moda nedir? O da der ki moda insanın kendine yakışanı giymesidir. Şimdi sence e, bu modalar, bu moda bu ülkenin yakışığı mıdır? Biz e, hani ne yaşıyoruz ya da?
Şimdi elbette yakışan değildir ama senin de dikkatini çekmiş olacak. Yani bu haberleri özetlerken hep mişli mışlı konuştum.
Ay evet, evet.
<laughs> Onu demiş, bunu demiş gibi. Yani o şekilde söylemek zorundaydın çünkü artık e, o iddialar, karşı iddialar, ihbarlar vesaire o kadar çok şey havada uçuşuyor ki. O kadar e, bir e, anlaşılmaz kargaşa ve karmaşa var ki e, artık mişli mışlı konuşmak zorunda kalıyoruz. İşte az önce <laughs> sen de söylemek zorunda kaldığın gibi. Tabii ki elbette bu Türkiye'nin yakışanı değil, yaraşanı değil.
E, artık ister istemez bir fren yaparak bir kuşkuyla, kaygıyla bakıyoruz her habere. Mişli mışlı konuşmak zorunda kalıyoruz. E, hangisi ciddi boyutudur, hangisi gayri ciddi boyutudur, ne zaman birbirine geçmiştir, ciddi gayri ciddiden nasıl ayıracağız, ee, özel e, olayları, özel davaları e, genelden nasıl ayıracağız? Bu konuda ciddi güçlük çekiyoruz.
İşin çok acıklı yanı, pardon, e, şu değil mi?
Ama
Ergenekon'un aslında özünde hakikaten ortaya çıkartılması gereken karanlık ve kirli bir bir şey var. Ya, ya, mış hani gene tabii e, gibi geliyor ya da hani böyle cümleleri e, dikkatle kurmaya çalışıyorsun sen de biliyorum.
mış var.
E, bütün bunlarla bir tuhaf sirk haline döndü. Hakikaten bir çıkıp ha bak Ergenekon moda, ben bu meseleyi buradan götüreyim diyor olabilir. Belki de doğrudur, bilmiyorum tabii yani.
İşte tabii ama yani,
E, o tü, emekli tümomiralin eşinin söyledikleri de doğru olabilir. Onu bilemem tabii. İddialar e, yargıda çıkacak.
işte o zaman yapılması gereken soruşturma aşamasında da, kovuşturma aşamasında da, yargılama aşamasında da doğruların ve gerçeklerin ortaya çıkarılması. Bu da hızlı e, bir e, adaletin hızlı e, tecelli etmesiyle olabilecek bir şey.
Hı hı, hı hı.
Ne kadar uzarsa o kadar işte sulandırma da olabilir ya da siz ne kadar sulandırılıyor, ne kadar gerçek, ne kadar doğru, biz, siz, kamuoyu o zaman bunu anlamakta güçlük çeker. Dolayısıyla artık bunun daha bir ciddi boyuta gelmesi, eğer varsa Ergenekon denen bir e, suç unsuru, suç örgütü, e, bunu artık yargının bir an önce ortaya çıkarması gerekir. Ama ne kadar uzarsa, ne kadar tartışmalı e, kapsam genişlemesi olursa işte e, böyle o zaman bir e, Ergenekon modası lafı da ortaya çıkar. Esprileri de konu olur. E, bu, bu, kaçınılmaz bir şey bu.
Evet. Şimdi e, bugün e, köşelerden ziyade haberler ve manşetler e, biraz e, dikkat çekiciydi. Bunlardan bir tanesi de e, aslında bütün bu söylediklerin vesilesiyle e, kamplaşan, tansiyonu yükseldiği toplumda çok tuhaf şeyler oluyor, görmediğimiz, bazen kaçırdığımız. Onlardan biriyle ilgili bir manşet Radikal e, gazetesinin. Şimdi ben bu haberi e, Radikal gazetesini görürsek, evet, polis alnından vurdu. Esnaf da diyor ki polis yalvarmalarımıza rağmen çocuğu vurdu. Önce namluyla kafasına vuruyor. Sonra düşen genci, çocuk dedikleri genç, ayağa kaldırıyor. Sonra da kafasına kurşun sıkıyor. Şimdi ben böyle anlatınca e, sana nasıl geliyor bilmiyorum. Ben bunları okurken gerçek değil diye önce okudum.
Olamaz diye düşündüm.
Şimdi hani Kuşadası'nda oluyor bu. Önceki gün oluyor bu. Ee, şöyle okuyorsun, hayır bu kadarı olmaz artık. Herkesin gözü önünde, esnaf yapma diyor, e, yere yatırıyor.
Ee, şimdi gerekçesini falan bilmiyorum, aslında bilmek de istemiyorum. Bunun gerekçesi ne olursa olsun. Bir polis güpe gündüz bir genci sokak ortasında öldürüyor, infaz ediyor. Ee, daha çok yakında işte bir çocuk Hakkari'de sürüklendi. Neyse orada bari e, iki polis açığa alındı. Ankara'da bir ordu polis on tane liselinin, yirmi tane liselinin başına çöktü. Nedense ama orada henüz Ankara'dakilerde onlar e, farklı muamele gördü o çocuklar galiba. E, bir polis hakkında bir soruşturma duymadık. Şimdi bugün de bu.
Şimdi bu tabii giderek artan artan oranda bu tip olaylarla karşılaşıyoruz.
Yani yorum gerek.
Vahim bir olay. Asla kabul edilebilir bir olay değil. Çekti, vurdu, dövdü, e, sürükledi ya da yine bir süre önce hatırlarsan e, bir trafik hatası yapan bir gencin de yine ateş ederek polisin öldürdüğünü hatırlıyoruz.
Evet, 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 evet.
Hatırlıyorsan öyle bir olay da vardı. Yani bunlar giderek yoğunlaşan ve yaygınlaşan ne yazık ki vahim olaylar. Ama artık bunların e, gazete haberi olayından çıkıp e, bu tip olayların önlenmesine, engellenmesine dönük çok ciddi önlemlerin alındığını duymak, görmek istiyoruz biz artık. Yani bunu da işte bir polisin e, cehaleti, birinin e, öfkesiyle e, kapatmak mümkün değil. Ve adamına göre muamele kabul edilemez. Onlar sağcı diye oldu, bunlar solcu diye oldu, onlar açığa alındı, bunlar serbest bırakıldı, bu da kabul edemez. Bu konuda e, bırakın e, Avrupa'yı, insan haklarını, uluslararası normları, Türkiye'deki hukuk normları bile buna engel. Onların uygulanması halinde bile bu e, tip olayların azaltılması, önüne geçilmesi mümkün ama yapılmıyor.
Şimdi o e, radikale bir daha dönersek gündüz vakti fotoğraf zaten her şeyi anlatıyor. Vurulan genç yerde yatıyor. Polis demiş ki e, yüz elli beşe haber verin demiş, gitmiş. E, insanlar şok halinde telefonlarla bir şey yapmaya çalışıyorlar.
Nasıl şok olmaz? Nasıl şok olmaz?
Bu arada mesela e, tanıklık yapmaması için oradaki insanlara, esnafa baskı da varmış. Serkan Ocak imzalı bir haber. Şimdi mesela bugün gün boyu haber kanallarında, akşam ana haber bültenlerinde de, e, tuhaf tuhaf değirmende su dövmelerin dışında mesela bunun yarım saat konuşulması gerekir diye düşünüyorum ben. Yani Kuşadası bir genç bir vuruluyor. Ay, hala inanamıyorum, biliyor musun?
Evet, vahim yani inanılır gibi değil gerçekten de. Konuşulması değil, sonuç alınması gerekiyor artık. Ee, bu evet, evet yani o konuşmakla da olacak bir şey değil artık.
Evet, sen onun vurguluyorsun.
Oraya geçmiş yani sözün bittiği yerdeyiz. Ee, tık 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 artık sonuç alınması lazım.
Hemen, hemen yani o e, polisin şu anda içeride e, ve adalete teslim edilmiş olması lazım.
Yani hemen sonuç alınması lazım. Hemen. Adalette en azından olması lazım. İçerisi adaletin bir şey bileceği bir iş ama öyle olmuyor. Artık konuşmakla, bu olaylar arttı demekle bir yere varılmıyor. Elbette konuşacağız. Bizim konuşmamız da çok önemli. Bizim yazmamız da çok önemli. Ama artık sorumluların seyretmesi veya dinlemesi bu olmuyor işte.
Bir de tabii polislerin yargılanabilmesi için özel bir prosedür gerekiyor değil mi Hikmet?
Fark eder mi?
Hayır hayır yani ama öyle bir şey var.
<laughs> Tabii yani, tabii yani e, e, işte polis, polis vazife ve selahiyetleri kanunu var ama tamam o kanun da buna engel değil.
Hı hı.
Bu engel değil. Yani özel olması e, bu suçu işleyenlerin, e, bu şekilde e, görev yapanların e, kovuşturulmasını ve cezalandırılmasını engel değil.
Bugünü bugünü temize çekerken bir de Bir Gün Gazetesi'nden e, bir manşet haberi.
Sorumluların işi.
Dedim ya bugün köşelerden çok haberler çok ilginç diye.
Haberler var.
Bir Gün Gazetesi'nin manşeti validen adres Ağrı Dağı eteği. Efendim nedir bu diyeceksiniz. Özetle şu. Eğitim Sen bir basın açıklaması yapmak istemiş demokratik ve akademik sorunları dile getirmek için. Ee, ve başvurmuş valiliğe. Valilik de demiş ki e, Adliye, on ikinci Mekanize Piyade Tugayı, İl Jandarma Askerlik Şubesi, Cezaevi, Emniyet Binaları, Sağlık, Eğitim ve Öğretim kural, kurumlarıyla ibadethane alanları içerisinde şehirler arası çevre yolu üzeri Saat Kulesi, Cumhuriyet Caddesi'nde açıklama yapılamaz, imza standı açılamaz demiş. Şimdi geriye kala kala da bu açık. Çünkü ibadethane e, yakınlarında olmayacak. O alanların işte okul ya da hastane ya da cezaevi, işte sağlık ocağı, ocağı bile engel. E, Eğitim Sen de demiş ki bize kala kala Ağrı Dağı'nın eteği kaldı demiş. E, validen adresi Ağrı Dağı'nın eteği bu. Şimdi demokratik açılalım mı? Ne yapalım bu haber üzerinden?
Şimdi yani <laughs> gülmek lazım herhalde çünkü bu ipe un sermenin herhalde en güzel örneklerinden biri.
<laughs> Ne öneriyorsun? Ay.
Ama başlatan arkadaşlar da çok e, ince düşünmüşler. Ağrı Dağı'nın eteği demişler. Çünkü Ağrı Dağı'na da çıkmak o kadar kolay değil biliyorsunuz. Onun için izin gerekiyor.
Onun için izin gerekiyor.
<laughs> Tabii, onun için eteği demişler.
Ha, doğru, çok doğru.
Tabii biraz ipe un sermek biraz da ironi tabii artık.
Çok doğru söylüyorsun.
Yani gülüyoruz dikkat edersen. Ee, olmaz yani. <laughs> Olmaz. Bırakın yapsın açıklamasını yani.
Ama yani şimdi hani basın açıklaması yapmak aslında izne bile tabi olmayan bir durum. Basın açıklaması yaparsın sen.
Bırakın yapsınlar açıklamasını. Yani
Ee, peki demokratik açılımı neresindeyiz? Allah aşkına bir hani
hiçbir yerinde değiliz aslında. Hiçbir yerinde değiliz. <laughs> Adındayız sadece.
olur mu canım? Bu, bu hafta sonu e, yazarlarla buluşacak Başbakan.
Adındayız sadece.
E, Vatan Gazetesi, senin gazeten de bugün e, bir haber vermiş. E, açılım sahaya iniyor diye.
Futbolcularla ilgili tabii.
Sonraki hafta da e, Hüseyin Çelik söylemiş, A K P'nin e, propagandadan sorumlu yöneticisi. E, demiş ki futbolcularla da buluşacak. İşte Hakan Şükür, e, Fatih Terim, Şenol Güneş gibi isimlerle de oturup açılım konuşacaklarmış. Şimdi belki bize anlatmadıkları için mi biz bilmiyoruz? Bana anlatılmadı açılımı.
Neyi?
Sana anlatıldı mı?
Futbolculara soracaksın. <clears throat> Onlar söyleyecekler herhalde.
Öyle mi? Bizim bugün pek ciddi olasımız yok gibi bugün.
E, ol, olamıyoruz da zaten yani. Yani güleriz acınacak halimize mi ağlanacak halime mi deriz ya, işte okuduğun haberler, tablo, bugünün tablosu, sabahın bu saatinde ortamıza çıkan, karşımıza çıkan tablo bu Ayşenur.
Dehşet.
Yani e,
Yemin ediyorum Radikal'deki haberi hakikaten e, defalarca okudum.
olamaz diyorsun.
Şimdi önce şunu aradım. Bir, bu gerçek mi? Belli ki gerçek. Ne zaman olmuş? Hani fi tarihinde olmuş da şimdi bunun davası mı görülüyor diye işte arşivden çıkartılmış bir e, eski dava mı, eski dosya mı diye baktım. E, hakikaten inanamadım e, gözlerime. Belki tabii bu o, şeye, duruma tercüman, e, Tercüman Gazetesi olmuş, hislere tercüman.
Hazin tabii, hazin durum yani.
Tercüman Gazetesi bugün manşetsiz çıkmış. Çok e, bu onlar e, anayasa değişikliği konusundaki iki liderin Baykal'la Erdoğan arasındaki gitgellerin şeysinde kim haklı kim haksız manşeti siz atın diyor. Biraz orada da çünkü e, karışık durum. Şimdi gel ciddileşelim ve biraz e, bu anayasa paketi konusunda ne olabilir konuşalım.
Evet. Ya az önce işsizlik oranları açıklandı değil mi Ayşenur? Yani onu da geçecek miyiz? Şunun için önce onu getirelim. <laughs> Yine gülüyorsun ama e, yani şimdi böyle bir böyle bir realite, böyle bir gerçek varken, yani işsizlik, ekonomik bunalım söz konusuyken, yani insanlar perişanken e, yaşadığımız şeylere bakın.
Ben bugün güleceğim vallahi. Hı.
Anayasa değişikliği, hamleler karşı hamleler, bir satranç oyunu, inat inatlaşma. E şimdi bunu da istersen gülelim. Bunu da istersen gülelim ama hiç de gülünecek bir tablo değil. Yani
Peki işsizlik konusunda ben girmeden önce e, ekonomi editörümüz e, Emin Çapa'ya sordum. Çok çarpıcı bir şey söyledi. O notu vereyim mi?
tabii.
Şimdi on bir önceki Ocak ayına göre, iki bin dokuz Ocak ayına göre e, bakılıyor. yüzde on dört nokta beş işsizlik oranı. Şimdi e, bu aslında geçen yılın toplamına göre bir puanlık gerileme. Dolayısıyla bunu işsizlikte azalma var diye görebilirsiniz. Fakat Emin dedi ki e, tam altı yüz doksan yedi bin küsur kişi Ocak'ta köyüne dönmüş. Babasının, dedesinin tarlasına. Şimdi Ocak ayında Hemen hemen e, hiçbir tarımsal üretim yok. Ama buna rağmen e, babasının tarlasının bulunduğu köydeki kahvede otururken kendisini işi var gibi hissediyor herhalde. Dolayısıyla altı yüz doksan yedi bin kişi işsiz tanımından çıkıyor.
Ha, rakamlara girmiyor ama tabii orada orada şöyle bir vahim durum daha var.
Bu kadar yani, ama rakamlar böyle tuhaf.
Bu insanlar altı yüz, sekiz yüz, yedi yüz bin kişiye yakın insan aslında yağmurdan kaçarken doluya tutuluyor.
doksan yedi.
Çünkü yine dikkatini çekti mutlaka. Birkaç gündür Vatan Gazetesi tarımdaki durumu da gözler önüne serdi.
Ya, ya.
E, icra, iflas, haciz, hapis, e, kıskacında bir tarım var, bir kırsal kesim var, köylülük var. E şimdi bu insanlar işsiz kalmış köylerine dönüyorlar. Yani dediğin gibisini gibi kahvede oturmaya dönüyorlar. Yine ne yapacaklar? İşte yağmurdan kaçarken doluya tutulmak. E bir de üstelik bunu işsiz sayısındaki azalma olarak sunarsak bu tabii çok ayıp olur. Çok ayıp olur. Öyle bir olay yok. Kaldı ki bunlar da her zaman biliyorsun resim rakamlardır. Resim rakamları üzerine, işsizlik rakamları üzerine, enflasyon rakamları üzerine bir de yaşanan, e, güncel olarak yaşanan gerçek rakamları da koymak gerekir. Herhalde bunların içinde ben çok ayrıntılı inceleyemedim ama e, genç nüfusun işsizlik oranını da altını çizmek lazım. Onlar içinde üniversite mezunu gençlerin oranının altını çizmek lazım. Yani işsizlikte, ekonomide böyle vahim bir tablo varken e, inanın anayasayı değiştireceğim, onu şu yapacağım, bunu yapacağım, referanduma gideceğim. E, bunlar e, öyle çok da sempatik görünen e, olaylar değil.
Ama anketlere bakarsan da halkımız e, anayasa değişikliğine evet diyor. Referanduma gidilirse evet oyu verecek. E, bu arada bugün Murat Yetkin yazmış, diyor ki gerilim politikası uyguluyor A K P çünkü gerilimden kazandığını düşünüyor diyor. Şimdi buna bakarsak tam zıttı bir tablo çıkmıyor mu ortaya sence?
Tabii yani gerilim politikası her zaman işe yaramayabilir ama. Bazen o gerilim politikası kopmaya da ulaşabilir. Ee, daha önce belki bunda e, sonuç almış olabilir ama her zaman gerilim politikası, her zaman uçurum politikası, her zaman mağdur oynama politikası sonuç almayabilir. Ee, o anketlere de çok güvenmemek lazım.
Öyle mi diyorsun?
Anketler, e, öyle diyorum çünkü anketler çok e, farklı, çok farklı motiflerle yapılıyor. E, çok bir standardı yok. Üstelik e, anket dönemine daha girmedik. Belki biraz daha seçime yakın e, bakmakta fayda var.
Peki mesela gerilim politikası etkiliyorsa hakikaten A K P bundan bir kazanç aldığını düşünüyorsa e, referanduma doğru bizi yeni bir gerilim nedeni olacak bir konu bekleyebilir mi sence?
E, zaten bu yeteri kadar e, önemli ve etkin bir konu, anayasa değişikliği konusu. Çünkü e, uzlaşma olmadan gündeme getirilen ve sürdürülen bir e, süreç, paket. E, Bir referanduma giderse, referanduma gitmeden önce bile referandum gerginliği zaten e, yeterli kutuplaşmayı e, sağlayabilecek, o kutuplaşmaya yol açabilecek bir faktör bu. Üstelik burada ger- gerilim politikasıyla o referanduma gidilirse, ki öyle olacağı anlaşılıyor, gidilirse, e, o zaman e, yani kamuoyundaki etkisi, kutuplaşma etkisi e, her an böyle bir kıvılcımla e, gerginliğin kaosa sürüklenmesine yol açabilecek bir süreçte bekleyebiliriz tabii ki.
Özellikle Ankara'dan bakıp yazanlar hakikaten bu kelimeyi çok kullanır oldular. Yani kaosa sürüklenmek, daha en azından e, mesela e, gene Murat Yetkin e, Ankara yeni gelişmelere gebe demiş. En hafif deyimle böyle bakılıyor. Hakikaten daha tırmanacak mı sence bu e, tansiyon?
Şimdi eğer şu son birkaç günü değerlendirirsek, dün de dahil, bugün de dahil, e, henüz karşılık, karşılıklı bütün kozlar oynanmış değil. Yani evet, bir satranç oyunu oynanıyor iktidarla muhalefet arasında, iktidarla ana muhalefet arasında. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin atağı diyelim. E, tabii ona çok puan kazandırdı. İnisiyatif ele alma bakımından, uzlaşmacı görünme bakımından. Hatta burada C H P belki biraz risk de aldı.
Hmm.
Ee, daha önce karşı çıktığı bir paketin artık görüşülebilir, tartışılabilir, pazarlık yapılabilir paket olduğunu e, kabul ederek bir anlamda geri adım da attı. E, ama bu ona puan kazandırdı.
Öyle mi düşünüyorsun?
E, böyle, bu açıdan böyle. E, ama e, tabii karşı tarafta da, yani hükümet tarafında da önce olabilir e, mesajı verildi. Sonra da yok bu sulandırmadır, biz bildiğimiz yolda gideceğiz mesajı verildi. Ama bunlar e, şu günlerin değerlendirmesi olarak bakarsak önümüzdeki günlerde değişebilir. Yani karşı ataklar gelebilir. E, şu anda e, köşeye sıkışmış görüntüsü var belki hükümetin ama onlar da bir karşı atakla, o bir hurç harekatıyla belki muhalefete sıkıştırma girişiminde bulunacaklar.
<laughs> Evet, sürekli böyle bir dans izliyoruz sanki, değil mi?
Böyle, böyle bir o var. Onların da söyleyebileceği şeyler var çünkü. E, artık bir şey, bu gerilimin zaten yansıması yani bir yandan da böyle. Ama e, şeye de gidebilir bu. Yani şimdilik gerilim politikasını uygulayalım, sonra geri adım atarız ve uzlaşırız. Beklenen budur da hani. Oğlum belki olması gereken de budur.
Hı hı.
Halkın beklediği de budur ama olmayabilir de. Yani e, iktidarın çünkü e, gözü kara birçok yerde, bunu da gördük.
Hı. Evet.
E, yok öyle değil böyle olacak diye ısrar edebilirdi. O da tabii gerilimi, referanduma doğru gerilimi, referandum gerilimini ciddi şekilde artırabilir.
Evet, önümüzdeki günler
Çünkü bu gerilim sadece muhalefete, siyasi partilerle değil, yani yüksek yargıyla da e, bir gerilim yaratılıyor.
toplumun, bir de toplumun her kesimine e, de yansıyor.
Tabii, yansıyor tabii ki.
Çok teşekkürler Hikmet.
Ben teşekkür ederim Ayşenur.
E, süremiz bugün bu kadarmış.
Tamam.
Ama önümüzdeki günler daha konuşulacak çok şey var. Burası Türkiye.
Burası Türkiye.
E, efendim birazdan birlikte olacağız. Görüşmek üzere.
Efendim yarın cuma, yarın yine dışarıdayız. Peki neredeyiz? Yanıtı biraz sonra özel tanıtımda. Görüş, görüşmek üzere yarın. Hoşça kalın efendim.
Lange Köz.